Geçen P M S L sizin için nasıl geçti? Geçen P M S L'den nasıl dersler aldınız? Bu P M S L'e neyi farklı yapacaksınız ilk soru.
Geçen P M S L bizim için iyi geçti diyebiliriz. P M V C'ye çıktık ama şampiyonluk son maçta böyle Falcon'a kaptırdık. Yani onun dışında bizle beraber iki Türk takım daha vardı. Belki olabilirdik ama olmadı, nasip değilmiş. Ve bu sezonda takıma bir transfer oldu. Matkap geldi. Yani Matkap'ta bence uyum sağlayacağımızı düşünüyorum. P M S L'le gerçekten güzel işler yapacağımızı düşünüyorum.
Yeni transfer dedin, Matkap geldi. Yakın zamanda duyurdunuz. Alışabildiniz mi? Aranız nasıl? Nasıl gidiyor uyumunuz?
Yani bir haftada her ne kadar alışabildik desek de yani hem onun için hem bizim için zor. Çünkü bir hafta Eren'le iki senelik bir tecrübemiz vardı. Beraber oynamışlığımız vardı. Yani Matkap'la bir haftada elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız. Yani bir haftada insan ne kadar alışırsa tabii. Ama sonraki turnuvalarda daha iyi olacağız.
Hedefiniz ne önümüzdeki P M S L için?
Ya tabii herkesin olduğu gibi öncelikle P M G C şampiyonluk olursa şampiyonluk.
<laughs> Emre çok sessizsin.
Abi ben masumca oturdum burada ya. <laughs> Vallahi bir şey, bir şey de demedim, böyle bekledim sadece.
Şunu sorayım o zaman. Geçen P M S L ilk defa sanırım kural geldi hayatımıza. İlk defa P M S L'de karşılaştınız. Smash. Smash ile ilgili bir hazırlığınız var mıydı geçen sefer veya bu sefer Smash ile ilgili özel bir hazırlığınız var mı?
Yok abi vallahi hazırlıksız yakalandık yine.
Abi hazırlığımız yok. Çıkıp oynayacağız bakalım. Ee, geçen P M S L'de Smash'le biteceğini düşünmüyorduk. Hani son maçı da oynarız diye düşünüyorduk ama maalesef direkt Smash'le bitti. Smash'le bitmese belki şampiyonluk iddiamız olurdu. Yani bu P M S L'de e, Smash olur mu bilmiyorum da biraz zor bir kural, hani gerçekten zor bir kural. Biraz da şans gerektiriyor. Kimin şansı iyi giderse belki smashleyebilir ama zor bir ihtimal yani. Nadir bir ihtimal bence.
Bir de Sanhok yok hayatımızda. Yerine Rondo geldi.
<laughs> Yapma be abi, yapma be.
Özleyeceğiz.
Rondo hakkında düşünceleriniz neler? Şu ana kadar hazırlıklarınız nasıl gidiyor? Ee, hot drop'unuz vesaire var mı?
Abi iki takım da vardı da yani bir şekilde atlattık ikisini de. Ama Rondo çok sıkıntılı bir harita yani. Çünkü hiç kimse bilmiyor. Nereden baksan biz de hiç bilmiyoruz.
Ve çok düzlük yani aşırı açık bir harita olduğu için cover olayı da az.
Yani burada ölmem diyorsun abi, direkt orada ölüyorsun yani. Çok sıkıntılı bir harita. Sanhok'ta her tarafa alışmıştır.
Sanhok'ta pusabiliyordun en azından. Pusarak oynuyordun, bir şekilde kendini bir yere atıyordun da Rondo'da çok açık kalıyorsun. Direkt herkesin görüş hedefindesin. Sıkıntılı oluyor.
Peki nispeten maç sayısı olarak az Rondo. Yani finallerde üç maç oynayacaksınız eğer finallere çıkabilirseniz.
Hı hı.
Rondo'ya ağırlıklı çalışıyor musunuz yoksa Rondo'da da üç beş puan çeksek yeter gibi bir düşünceniz var?
Vallahi abi çalışıyoruz çünkü baktığın zaman P M S L'de biz bir maç sayesinde nereden baksan kurtardık. Sanhok'taki on beş kill mi ne aldığımız win. Yani yirmi beş puan abi, bir maç deyip geçmemek lazım. yirmi beş puan getiriyor yani sonuçta. Yani tek maç deyip geçmemek gerekiyor. Çalışacağız abi. Rondo'ya tabii ki de daha çok üstünde duracağız. Çünkü hiç bilmiyoruz. Yani P M S L'de inşallah istediğimiz gibi olur ya.
Şu anda nereye atlıyorsunuz Rondo'da?
Abi şu anda Meyran'a atlıyoruz.
Bu arada Rondo'nun bir de şöyle bir ekstrası var. Canlandırma olduğu için kill sayın ekstradan fazla olabiliyor Rondo'da.
Evet evet.
Evet.
Abi tepeye çıktı mı var ya, of.
Çok sıkıntılar bekliyor ya.
Canlandırma noktaları ve yer şekillerini vesaire değiştirebiliyorsun. Bunlar üzerine bir taktiğiniz, çalıştığınız bir şeyler var mı? Genelde sanırım şu ana kadar takımlar üçe bir bir split yapıyor.
Hmm, genelde kaldırmaya alıyorlar abi de. Biz kazmayla devam ya. Yeri kazıyoruz abi, tünel.
Evet abi, kazma bu arada iş yapıyor gerçekten. Bayağı çukur oluşturuyor yani. Cover açısından iyi bence.
O zaman şu ana kadar Rondo'ya hazırlıklısınız diyebiliriz.
Yani hemen hemen.
Evet abi.
Emre, sen yakın zamanda askere gittin geldin, hatta bir turnuva kaçırdın. Askerlik nasıl geçti?
Abi askerlik sıkıcıydı ya. Hani bayağı sıkıcı, birazcık da yorucuydu ve sıcak da vardı. Amasya bayağı sıcak bir şehirmiş, onu da öğrenmiş oldum. Yani güzeldi, güzel bir tecrübe oldu bana. yirmi beş yirmi altı gün de olsa güzel bir tecrübeydi.
Peki elin ısınabildi mi tekrardan oyuna? Uzun süre oynamadıktan sonra.
Evet abi. Yani bir iki üç gün, ilk geldiğim iki üç gün biraz zorluk çektim çünkü bayağı yaban-, ilk telefonu elime aldığımda bile yabancılık çektim. Ee, ama <laughs> bayağı bir zorluk çektim ilk iki üç gün.
Tabii G üçe alışmışsın orada. <laughs>
Sonradan toparladım. İlk bir hafta direkt toparladım zaten. Sonradan üstüne koymaya devam ettim yani.
Geçen sene P M G C'ye katıldığınız zaman finallere kalamadınız. Bu sene P M G C özelinde hedefiniz ne?
Yani abi P M G C'de bu sefer çok şey değişti. Ya ilk hedefimiz Gauntlet'e kalmak. Yani P M S L'den top üç yapmak. Ondan sonra da finallere, yani ayak basamadığımız yere basmak. Çünkü bu zamana kadar bir turnuva kaçırmadık çok şükür. Yani bunu da kaçırmak istemiyoruz abi. İnşallah finalleri oynayacağız.
Takım olarak evet, bugüne kadar turnuva kaçırmadınız. Umarım P M G C'de de oldukça başarılı olursunuz. Ben en çok sizi destekliyorum.
İnşallah. Adamsın abi.
Eyvallah abi.
Ve bunu kesinlikle diğer takımlara söylemedim.
<laughs> Hiç söylemedin abi, ben biliyorum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Peki sizce bu sene sizin dışınızda kim şampiyon olur?
Abi çok rakip var ya. Say say bitmez vallahi. Bu sene çok daha iyi olacak.
Bence de.
Konuştuğum diğer takımlar ağırlıklı bir Türk takımı olur. Bu sefer yabancılara bırakmayız diyor. Geçen sene biliyorsunuz İstanbul'da yapılan bir offline eventte yabancı bir takım şampiyon olmuştu.
Hı hı. Abi bence bu sene kesin Türk takımı olacak yani bu splitte. Kesin.
Ben de öyle düşünüyorum. Falcon'un ayağı kayar bu sefer.
Geçtiğimiz P M S L'den bu yana oyun tarzınızda bir değişiklik oldu mu? Yoksa aynı oyuna devam mı ediyorsunuz?
Bildiğimiz oyun. En iyi oyun nedir abi? Bildiğin oyundur.
Geçtiğimiz P M S L'de sizi en çok zorlayan takım kimdi? Ve en çok rotasyonunuzun denk geldiği, en çok kill verdiğiniz vesaire.
Abi Falcon'du ya. Yani alan kenarında Age'de falan çok denk geliyorduk. Sıkıntı yaşattılar bize. Oo.
Evet.
Ama biz onlara sıkıntı yaşattık. <laughs>
Sanırım onlar biraz daha fazla sıkıntı yaşatmış ki.
Evet.
Evet, onlar biraz daha fazla.
Onlar şampiyon oldu abi. <laughs>
<laughs> Orayı hiç kurcalama abi.
Bu sene size en çok sıkıntı yaratacağını düşündüğünüz takım kim? Çünkü siz bu süreçte e, scrimlere giriyorsunuz sürekli. Aynı lobide defaatle oynuyorsunuz. En çok yine zorlandığınız rakip kim şu anda?
Ya bir tane takım tek yok ya diyebiliriz. Kim var? Ozorox vardı. Gatka'ya atlıyorlardı. Onlar da zaten saldı. Sağ olsunlar. Eksik olmasınlar.
Fight, Fight Power olarak yani Kara Regnum falan diyebiliriz Fight Power olarak.
Yani Türk takımlarından Kara var abi, Regnum, S iki G, Ivy R X. Ya bir sürü takım var abi.
Evet.
T R takımları sıkıntı ya. Bizim Türkler sağ olsun.
Bizim bölge bence çekişmeli geçecek. Yani öyle düşünüyorum. Bütün takımlar iyi çünkü.
Evet. Var mı vermek istediğiniz bir dedikodu falan?
Biz temiz çocuklarız abi.
Abi offline değerini yiyeceğim ya. Direkt spoiler.
Eren'in gidişi nasıl hissettirdi sana? Sen özellikle uzun zamandır birlikte oynuyordun.
Vallahi abi kırgınlık. Yani biraz kırıldım Eren'e ama yapacak bir şey yok abi. Sonuçta ya transferler oluyor. Her zamanki gibi. Eren de mutlu olacağı yerde inşallah mutlu olur abi orada. Ya verdiği kararda da mutludur. Ya ben Eren için daha iyi olacağını düşünüyorum.
Peki kafasına atlama işi var mı?
Yok abi direkt P M S L'de offline denk gelmesin.
Real'de var abi. O Real'de kafasına atlayacak.
Evet.
Çok iri bir kadro olmaya doğru gidiyorsunuz yavaş yavaş.
Vallahi abi sıkıntı çıktı ya.
Emre
Bir, iki metre daha geldi abi.
Emre maşallah zaten boylu posluydu.
<laughs> Eyvallah abi,
Bir de Matkap gelince
Yamuk abi.
adamsın.
yanına
Yakında biz de muhtemelen gideceğiz abi. <laughs> Öyle gözüküyor.
ya da Darkin'le sen bir ortada yürüyüp Matkap'la Emre'yi koruma gibi.
Ha, arkamızı alırız abi, sıkıntı yok.
P M S L'de özellikle offline etkinliklerde Türk kitlesi işte en ateşli taraftar grubuna sahip aslında aşağı yukarı. İşte Riyad'da da oynadınız aslında ama Riyad'da bu kadar yoğun bir destek yoktu hiçbir takıma.
Evet.
Ee, rakip seyircinin önünde oynamak nasıl hissettiriyor size, herhangi bir zorluğu var mı?
Abi dezavantajları olduğu kadar artısı da var yani. Artısı ne oluyor mesela? Ya onlar onu desteklediği zaman abi bir, bir nevi içinde şey oluyorsun ya. Ha, onu destekliyorlar, ben bir şey yapayım belki şey olur falan filan.
Bir de küfür edersin. Selamünaleyküm falan filan dersin çaycı.
O şey biraz geliyor. Ama onun dışında aynen hırslandırıyor, hırslandırıyor diyebiliriz abi.
Seni hırslandırıyor biraz daha.
Ama onun dışında abi bağırıyorlar var ya, of. Ya biraz özgüven kırıyor olabilir. <laughs>
Onun dışında sen, daha doğrusu siz birçok offline'da oynadınız sanırım. Offline'lara alışıksınız ama işte seyirci önünde oynamak ayrı bir baskı.
O farklı bir şey evet.
Farklı bir hava yaratıyor. Yani mesela şeyde de Riyad'da grup aşamalarında seyirci yoktu. Finallerde vardı. Gene ufak bir değişiklik oldu. Hani gene ses falan olayı oluyor çıtırdan. Ama bizi etkilemiyor fazla yani. O kadar kötü etkilenmiyoruz. Normal bir şekilde oyunumuzu oynuyoruz gene.
Aynen öyle.
Hazır seyirci demişken aşağıdaki Q R koddan seyircilerimiz hemen biraz daha aşağıda.
Şurada mı? Şurada mı?
Hafif ortaya doğru.
Şurada.
Orada bir yerde, evet.
Ha.
Şurada.
<laughs>
Aşağıdaki Q R koddan seyircilerimiz de biletlerini alabilirler. Kompleks İstanbul'da olacağız bu sene yine.
Gelsinler abi, iki tane koca adam var ya.
Herkesi bekliyoruz. Sizi de finallere bekliyoruz.
Aynen öyle.
En çok sizi desteklediğimi zaten söylemiştim.
Söyledin abi, adamsın ya.
Sağ olasın abi, eksik olma ya.
İnşallah en birinci siz olursunuz.
Abi rakip takımlarını duyuyorum zaten. Hep bizi destekliyormuşsun, adamlar gönül koyuyor falan.
Evet evet.
Adamsın abi.
Arkadaşlar katıldığınız için, geldiğiniz için teşekkür ediyorum. P M S L'de de başarılar diliyorum.
Eyvallah abi.
Ee, umarım P M V C'ye çıkar.
Teşekkürler abi.
Ülkemizi güzelce temsil edersiniz.
İnşallah abi.
Sağ olun abi, teşekkürler.
Başarılar.